Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta çok özlediğim bir seriye geri dönmek istiyorum. Bayağıdır efsanevi starr hediyesi açmıyoruz arkadaşlar. Bugün sıfır bir hesap oluşturdum ve bu sıfır hesabın içerisinde yüz tane efsanevi starr hediyesi açacağım. Bu seriyi bayağı bir seviyorsunuz. Bu yüzden videonun başında sizlerden bir tane devamını istiyorsanız like atmanızı istiyorum. Ve kanala abone değilseniz, izleyenlerin büyük bir kısmı kanala abone değil arkadaşlar. Mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. üç yüz bin abone yolunda çünkü güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Sizlerin de desteğini mutlaka bekliyorum. Bakalım sıfır hesapta yüz tane efsanevi starr hediyesi açınca ne olacak, ben de merak ediyorum. Bugün bunu test etmiş olacağız. Hem de neler gelecek onları da göreceğiz. İlk efsanevimi açacağım. Açarken de şunu söyleyeyim. Supercell'in bana sağlamış olduğu test hesabının içerisindeyim arkadaşlar. P S G Shelly ile birlikte bir başlangıç yaptık. İlk olarak kostüm geldi. İkinci efsanevimizi açalım bakalım. bin altın. Hesap çok boş olduğu için başlangıçta böyle altınlar çıkabilir. Bir an önce karakter almam lazım şu an. Üçüncü geliyor. Bakalım bin mücevher çıkardık bu sefer de. Bak kostüm de olmadığı için mücevher attı. Bakalım karakter falan ne zaman çıkartacağım. Efsanevi starr hediyesi de en düşük bu arada. Destansı karakter atıyor. Yani bunları çıkaramazsam bu şekilde devam edeceğiz biraz. Beşinci efsanevi gelsin bakalım. Evet tamam, sonunda karakter çıkardık. Şimdi bak Lou'yu çıkardım ya. Gidecek Lou'nun kostümünü verecek. Cartını curtunu bir şeylerini vermeye çalışacak. Hiper şarjı da var. Muhtemelen hiper şarjını da verir. Yani o kadar çok efsanevi starr hediyesi videosu yaptım ki artık bunların algoritmasını çözdüm hocam derken zor diye böyle altın çıkması da olmadı. Bir tane gecikme olabilir. Yedinciden bence verir ya. Evet bak gördün mü? Lou'nun Burger Lou kostümünü verdi. yedinci efsanevi starr hediyemiz bu. sekiz gelsin. sekizden de Lou'nun hiper şarjı. Hadi bakayım gel. Gel hocam, aynen böyle. Aynen de böyle. Ama bak karakter çıkarmaya devam etmem lazım. Yoksa yine altın ve mücevher atacak. Gerçi mücevher atmaz şu an çünkü Lou'nun kostümleri daha var. dokuzuncu efsanevi starr hediyemiz geliyor. Gelsin bakalım. Aa, bir hiper şarjda tabii Shelly'nin de hiper şarjı vardı. Doğru bak onu unuttum ben. onuncu efsanevi starr hediyemiz geliyor. onuncudan bin mücevher aldık. on birinci gelsin bakalım. Bir destansı karakter tutturuyoruz hocam. Eşi çıkardık. Güzel. İlk destansı karakterimiz bu şekilde eş oldu. on ikide gelsin hızlı bir şekilde altın. on üç geliyor. Hadi bakalım. on üçten yine altın. on dördüncü efsanevi starr hediyemiz ve Krampus eş kostümünü güzel bir şekilde çıkarmış olduk. Evet, yüzünü de açtı. on beşinci efsanevi starr hediyemiz. Oha! Oğlum efsanevi çıkardık. Daha on beşinci bu değil mi? Evet, on beşinciyi açmışım. Efsanevi karakter geldi. Muhteşem. Gelsin bakalım on altıncı efsanevi bin altın. on yedinci efsanevi geliyor. Bakalım, evet, Şık Lu kostümü çıkmamıştı. Mücevher vermişti. Şık Lu kostümü de şu anda verdi. Bir tane de rozetimiz var. on sekizinci efsanevimiz geliyor. bin mücevher. on dokuzuncu efsanevimiz gelsin bir de. Oha lan, destansı kostüm. Vay. Destansı kostüm bu arada nadir çıkıyor efsanevi starr hediyesinde.
Buz Kraliçesi Amber'ı çıkarmamız bayağı bir güzel oldu. E, o zaman artık yirminci efsanevimizi açalım bakalım ne gelecek? Mücevher. yirmi birinci efsanevi star hediyemiz ve Pam geldi. Hadi bakalım bir destansı karakter daha. İkinci destansı karakterimizi yakalamış olduk. yirmi ikinci efsanevimiz geliyor ve Eve karakteri. Oğlum Eve böyle mi geliyormuş? Gel- gelişi bir garip geldi şu an gözüme. Karakter gel artık sen de. Heh, hoş geldin. İkinci gizemlimiz. yirmi üçüncü geliyor. Hadi bakalım yirmi üçüncüden Eve'in dikenli Eve kostümü. Oğlum bu da destansıydı ya. Aa, bugün şanslıyız galiba. Bu destansıydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Güzel bir kostüm çıkardık yine. yirmi dördüncüden ben bir destansı karakter istiyorum. Hadi bakayım. Aynen aldım şu an. yirmi beşincimiz gelsin. Altın geldi yine. yirmi altıncı efsanevi star hediyesi geliyor ve Pam'in kötü Pam miydi? Neydi bu? Pam tatilde, pardon, o efsanevi kostümdü, karıştırdım. Bir kostüm daha gelmez mi be? Gelmedi oğlum, ne istesek çıkmıyor bugün. Bugün tersi gidiyor bak. yirmi sekizinci efsanevimiz geliyor ve ha şey, evet evet, adı gelmedi aklıma. Pam kostümünün ismini galiba ben çok bilmiyorum arkadaşlar. Borsacı Pam geldi. Bir de rozetimiz var. yirmi dokuzuncu efsanevimiz geliyor. Hadi bakalım bin altın. otuzuncu efsanevimiz gelsin. Yine bin altın. otuz birinciden artık altın vermesem mi ya? Heh tamam, Otis çıktı. üçüncü gizemli karakterimizi aldık sanırım. Aynen de öyle. Var mı Otis'in kostümü? Vereceğim mi? Yok. Mücevher. otuz üçüncü efsanevimiz gelsin. Yine mücevher. otuz dördüncü efsanevimiz geliyor. Altınla beraber. otuz beşi açalım bakalım. Güzel bir şeyler artık be. Ulan bu ne be? Sıkıntı hesabın sıfır olmasında işte arkadaşlar. O al-, normalde altın geldiği zaman yıldız gücü veya hiper şarj geliyor demek oluyor. Mücevher geldiği zaman da kostüm geldi demek oluyor ama hiçbir karakter olmadığı için böyle bir sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Bakalım, bu yüzden karakter çıkarmam lazım. otuz yedinci efsanevimiz mücevher geldi. otuz sekiz geliyor ve altınla beraber. Biraz baymaya başladı. Bir şeyler vermen lazım artık. Yok. Hadi kırktan ver bari. Hadi kırktan ver. Oho, bu ne lan böyle? kırk bir kere maşallah. Daha ne diyelim. Vermen lazım artık. kırk iki geliyor arkadaşlar. Evet. Aa bu ne ya? Oğlum canım sıkılmaya başladı ha. Bu kadar üst üste kötü denk gelmemeliydi. Bir şeyler ver artık. kırk dört geliyor. yüze kadar böyle gidiyormuş değil mi? Evet. Devam. Ne zaman bozulacağını çok merak etmeye başladım artık şu an. kırk beş oldu bu. Maşallah süperiz. kırk altı gelsin bakalım bir de. Evet, sonunda çok şükür yani. Colette karakterini çıkarmış olduk. Üçüncü destansı karakterimiz kırk yedi geliyor. Hadi bakalım. Mücevher. kırk sekizinci efsanevimiz yine mücevher. kırk dokuzuncu efsanevimiz geliyor. Yine mücevher. elli. Hadi bakayım elliden mücevher attı. Yolun yarısını geçtik artık. elli birinci efsanevimizden altın geldi. Sanırım karakterleri olmayan bir hesapta sıfır hesapta açmak çok mantıklı değilmiş ya. Abi mücevher ve altın atıyor sürekli çünkü. elli üç mü elli dört mü? Heh, Willow geldi. Vallahi hatırlamıyorum. Sanırım elli üç arkadaşlar. Bir tane tıklamayı unutmuş olabilirim. O da çok önemli değil. Maksimum bir tane daha fazla açmış oluruz. Gelsin elli dört. Willow'a bir şeyler ver. elli beşinci efsanevimiz geliyor. Willow kostümü hadi. Yok. elli altı geliyor. Hadi bakalım. Oha. Oğlum çıkarmadık çıkarmadık.
İki tane efsanevi karakter geldi ya. Şanslı mıyız, şanssız mıyız? Yemin ediyorum çözemedim şu anda. Çok ilginç bir durum gerçekten. elli yedinci efsanevi starr hediyesi geliyor ve bin altın. elli sekizinci efsanevimiz geliyor ve pizzacı eş. Pizza fırını eş. Aynen doğru, tamam. Bu da yine destansı bu arada ha. Bak yine gittik destansı kostüm çıkardık. elli dokuz gelsin bakalım, elli dokuzdan ve Firavun Otis. Oğlum bu da mı destansıydı lan? Aa bak. Buna emin olamadım gerçi şu an. Olmayabilir. Yine kostüm geldi. Artık geldik altmışıncı efsaneviye, hiper şarj. Tabii ki Leon geldiyse hiper şarjı da gelir. altmış bir geliyor hızlı bir şekilde bin altın. altmış ikinci efsanevimiz Nani getirdi bize. Hadi bakayım. Bir tane daha destansı yakaladık. Dördüncü destansı karakterimiz oldu bu. altmış üçüncü efsanevi starr hediyesi geliyor. Bir hiper şarj daha geldi. Evet, Colette'in hiper şarjı doğru. Bunu da çıkarmamıştık. altmış dördüncü efsanevimizi açalım bakalım. Oo, Ems karakteri. Bir destansı karakter daha yakaladık. Topla, toplam beş tane destansı karakterimiz oldu. Haydi bakalım altmış beş gelsin. altmış beşten Buster. Gizemli karakter yakaladık. beş oldu bu da. Güzel. Bayağı bir gizemli de çıkarmışız aslında. Yani üst üste hiçbir şey çıkmadı. Üst üste şimdi bir sürü şey çıkıyor. Tam tersi. Oğlum yine destansı kostüm çıkardık. Vallahi anlamadım bak. Şanslı mı şanssız mı açılım gerçekten anlamadım. Yani üst üste bir müddet çıkmadı ama şu an resmen yardırıyor. altmış yedinci efsanemiz gelsin o zaman. bin altın. altmış sekizincimiz geliyor ve Dinozor Leon. Güzel bir kostüm çıkardık yine. Süper Ender kostüm Leon'a. Hocam hareketini de yaptı. altmış dokuzuncumuz gelsin bakalım. Yine altınla geldi. Ve geldik yetmişinciye. Hadi bakalım. Son otuza giriyoruz artık. Yine altın. yetmiş birinci efsanevimiz geliyor ve Çannani. Yine güzel bir süper ender kostüm çıkarmış oldum. Yap hareketini. Oğlum o dalgalanmaları burada göstermiyor muydun ya? Evet, bir tane de rozetimiz var. yetmiş ikincimiz geliyor. Gelsin bakalım ne verecek? Altın verdi. yetmiş üçüncü efsanevi starr hediyemiz yine altın. yetmiş dördüncü efsanevimiz yine altın. yetmiş beşinci bak taktım mı takıyor. Bir sal beni artık. Heh tamam. Oha oğlum yine destansı kostüm geldi. Oni Otis geldi ya. Normalde yüz taneden bu kadar destansı kostüm kesinlikle çıkmaz. Çok iyi kostümler çıkardık yani. yetmiş altıncı efsanemiz gelsin o zaman diyorum. Ve Harajuku Ems. Bir süper ender kostüm daha yakalamış olduk. Bunun da yine rozeti de var. Evet, rozet de geldi. yetmiş yediyi alalım o zaman. yetmiş yediden Chuck geldi. Hadi bakayım. altıncı gizemli mi bu? Evet, altıncı gizemli karakterimiz çıktı şu anda. yetmiş sekizinci efsanevimizi açalım. Altın. Gel bakalım yetmiş dokuz. yetmiş dokuzdan hadi bakayım. Willow, Akrep Willow geldi. Bunun da yine rozeti de vardı. Evet, rozetini de aldık. Hareketli rozeti var hem de. sekseninci efsanevi starr hediyesi altın verdi. seksen bir geliyor o zaman. seksen birden köpek balığı Leon. Hadi bakayım. İkinci Leon kostümü. seksen ikinci efsanevimiz geliyor. Mücevher. Kostüm kalmadı mı yine ya? seksen üç gelsin bakalım. seksen üçten yine mücevher. seksen dördüncü efsanevimiz bin altın. Hocam sonlara doğru bu kadar bozma. Bir şeyler ver be. Bak yine mücevher. seksen altı geliyor. seksen altı altın verdi. seksen yedinci efsanevimiz ve mücevher. seksen sekiz geliyor ve mücevher verip hop gidiyor. seksen dokuz son ona yaklaşıyoruz artık. Yine mücevher aldık. doksanıncı Efsanevi Star hediyesi. Hadi bakalım. Mücevher. doksan birinciden ne geleceksin hocam? Bir şeyler ver. Heh, çok şükür ya. Mortis çıkardık. Mortis yoktu evet. yedinci gizemli karakterimiz geldi. Saçma bir istatistik ama sanırım gizemli karakter destansıdan daha çok geldi gibi duruyor şu an. Tam hatırlamıyorum. doksan ikinci efsanemiz gelsin bakalım. O haydi. Mortis sahildedir bu yani. Evet evet. O çok benziyor çünkü normal haline. Güzel bir şekilde kostümünü de aldık. O zaman gelsin doksan üç ve altın. doksan dört geliyor ve bin mücevher. Ver hocam doksan beşimi ver bana. Altın. doksan altı geliyor. Sanırım kapanış kötü olacak arkadaşlar. Yani bu şekilde gidiyor şu an. doksan yediyi de hızlıdan açıyorum ve hadi yine destansı kostüm ya. Kafayı yiyeceğim abi. Amber de la Vega. Vallahi yine destansı kostümü çat diye yakaladık. doksan sekiz geliyor. Son üç artık bu ve R T karakterini yakaladık. Güzel. Bir gizemli karakter daha geldi ve garantiledik galiba. Destansıdan daha çok çıktı gizemli. doksan dokuzuncudan altın geldi. yüzüncü efsanevi star hediyemiz artık bu sonuncu. Bakalım ne gelecek? bin mücevher verdi. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yirmi beş bin mücevher var. Bu ne demek? Karakteri olmadığı için yirmi beş kere kostüm geleceğine mücevher gelmiş demek oluyor bu. Onun dışında şöyle karakterlerimize bakacak olursak beş tane destansı çıkarmışız. Ne kadar saçma. Neden ne kadar saçma? sekiz tane gizemli karakter çıkmış. iki tane de efsanevi karakter çıkmış. Şöyle bir de kataloğa bakmak istiyorum. on iki tane süper ender kostüm çıkarmışım. yedi tane destansı kostüm çıkarmışım. Gerçekten çok fazla destansı çıkardık. Normalde yüz taneden yani taş çatlasın bir ya da iki tane destansı çıkıyordu. Bugün harbiden o konuda şanslıydık yani. Hesabımızdaki son durumda bu şekilde, yani yirmi beş binde bu arada beş tane daha destansı alsam on iki tane destansı da yapmış olurduk. Öyle de bir durum var. Bu videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.